Bana da.
Kedi parkuru.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Egemen. Yanımda kim var?
Kardeşi Ela tabii ki.
Ela var. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte minnoş kediler böyle kedi yaşıyormuş. Her neyse. Bugün bu parkuru göstereceğim size.
Bilmiyorum arkadaşlar.
Aa, lan. Lan.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar ne olur gülmeyin. Lan. Kız şey. Lan bu da kız.
Oh.
<coughs>
Abi git şuradan saçım.
Hastayım bu arada. Tekrar çıkıp gireceğim ben.
Aynen arkadaşlar.
<coughs>
Ben şöyle abi sadece kızı alalım bence. Arkadaşlar bu arada hastayız.
Konuşamıyorum.
Boğazımız acıyor değil mi abi? Benim boğazım acıyor. Başım.
Veremem. Çok ne? Hadi gel.
Arkadaşlar bu arada ben şuradan yüzümü falan değiştirdim. Güzel olan diyenler var.
Bazı girenler vardır. Hadi gel başla.
Şaka.
Aslında arkadaşlar bir tane yöntem göstereyim. Bunu böyle yapıyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz.
Abi o hile kullanmak yok tane. Bırak onu.
Gel ben bir taktik göstereyim. Şöyle hop böyle gidip şöyle girebilirsiniz.
Meydana çıkalım.
Eğer arkadaşlarınızla veya abinizle yarış yapıyorsanız yapabilirsiniz.
Oha.
Çok güzel. Neredesin, beni bekle.
Buradayım, merdiven çıkıyorum. Arkadaşlar bu arada bilmiyoruz.
Bilmiyoruz. Evet bilmiyoruz.
Abi değiştirmemişsin ki üstünü. O kızı bırak. Ben lazım olan yerlerde alırım.
Lan!
Lan nereye düştü bak ya.
Lan! Ya arkadaşlar bu oyunu yapan deli. Vallahi şöyle şu merdiveni alırsın tamam. Öyle olur ama bu insanlar kolay ne yapıyor?
Kız beni aşağı.
Çok bağırma ya. Aa! Diye.
Arkadaşlar kız beni aşağı.
Hileyi aç, hileyi.
Hileyi nasıl açayım?
<coughs>
Bir dakika.
Hileyle gel.
Tamam. Bekle. Bekliyorum.
Arkadaşlar bu arada bot hep düşüyor kolay parkta.
Ya abi ne yapayım, kız önümden çekilmedi. Zıplayamayınca aşağı düştüm.
Çaktırmayın dünyanın en botu. Bot bunu bile geçer.
Gerizekalı duyuyor.
Ya videolarda küfür etmek yasak. Değil mi?
Hiç de yasak yok.
Beklemek yok bu arada arkadaşlar.
Var.
Arkadaşlar yani biliyorlar.
Var. Var. Var dedim.
Arkadaşlar.
Bekleyeceksin orada beni. Kıvanç abi.
10 saatte gelirsin şimdi, ben ilerleyeyim.
İlerlemiyor. Ya kız çekil.
Atla.
Au! O kız düşürdü.
Ben de gidiyorum ya. Sen bir saat gelemezsin.
O kız beni düşürdü abi, ne yapayım?
Geldim bak. Anam. Aman tanrım minnoş. <laughs>
Ana erkek kız olmuş. Erkek kız olmuş. Neden bana?
Surprise sürpriz bak.
Ya bu ne ya? Böyle böyle.
Ben böyle çıkacağım. Ben senin gibi böyle botlar gibi çıkmayacağım.
Çıkamadı. İşte burada düştü.
İnsan bilermiş her şey.
O kız geçtim şimdi bak rahatça. O kız ah bot.
Aa bak.
Bot.
Sen daha da botsun ondan.
Çıktı çık çık çık.
Böyle aşağı düş.
Duyuyorum ben senin ne dediğini. Manyak falan. Aşağı düşürüyor. Sen beni düşürüyorsun ama.
Leyla hadi bir gel ya. Şuradaki hileyi kullanarak yap ya.
Hileyi nasıl kullanayım? Yapamıyorum ben hileyi.
Bak böyle tırmanacaksın resmen. Bu kadar ya. <coughs> Maviyi al, maviyi.
Hop, al işte. Mavi alamıyorum işte. Ben bir reset çekeyim.
İnsan bilermiş TikTok.
Ya, ya,
Bir var ama bir yok. Dik dik TikTok.
işte.
Evet hadi la ama yani çok bekliyoruz yani.
Tamam. Tamam, tamam.
Yani çok.
Oralarda kullanacağım.
İnsan birer bir şey. Hadi gel ya, bekliyoruz seni.
Hemen geliyorum abi.
Ya Ela üst başı. Bu arada kel oldu.
Bir şey olmaz.
Kel taş yine çektim.
Kel taş babana koş. Na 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 na.
Na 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 na. Na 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 na.
Artık kel değilim.
Evet kelsiniz.
Kel değilim.
Takmasa. Bak şurada resim var ya, Çitoş. Çitoş yiyor. Çitoş. İşte oraya çık. Arkana dön, oradayım.
Toz burada mı?
Hatta ben biraz... Evet o. Zıpla.
Zıpladım gitti. Aa!
Manyak.
<laughs> Ne yapayım, çıkamıyorum. Ay kafam bu. Ay.
<coughs> Beynin yok ya.
Oy.
Vallahi beynin yok.
Nasıl yapıyorsun sen? Görürsün bak çıkacağım.
En geriye git.
En geri. Tamam.
Lan manyak. O bir tanesinin en gerisine git.
Babam.
Koşarak zıpla şimdi. Şimdi minnoş. Birazcık sert basacağım. Yarım saattir bekliyorum.
Böyle mi?
Bak böyle yapacaksın. Şöyle. O bismillah. Böyle yapacaksın aslanım.
Oh.
Dur bir dakika, ben şuraya bir çıkayım. Şimdi yani sen bot olduğun için. <laughs> Tam putanın tam putası.
Neredesin be?
Arkadaşlar yani görüyorsunuz botlar böyle geçer.
Abi kenardan git.
Tam putanın.
Gelsene yanıma. Ne orada zıplayıp duruyor?
Ben öndeyim, hayırdır birader.
Oha. Nasıl?
Olur abi. Her şey çok...
Tamam abi. Gıdı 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 gıdı.
Annem bu benim.
Aynen.
Bu benim.
Bu sensin. Bu tipi kaymış.
Bu da benim.
Gel. Bu benim.
İlk bitiren kedilerin hepsi. Merdiveni çık. Benim. Yarış yapıyoruz hadi.
Arkadaşlar bu arada şu tike inanın valla.
En son bitiren kaybeder. İlk bitiren ne olur söyleyeyim mi?
Abi bekle.
Oradaki tüm kediler olur.
Bekle.
Benim ne bileyim şunlarlı şunlarlı.
Bekle. Bekle. Döveceğim valla.
O zaman sen hak etmeyi kazandın. Kötü kedi, hiçbir kedi olmaya. Hadi.
Aa, burada minnoş kedi var. Bunların hepsi ben olacağım.
Bekle kız.
<coughs> Hayda gelemedim mi ya fakir?
Ben buradayım burada. Biraz köprüyü geçiyorum.
Yaz kızım. Yazıyor mu?
Yazıyorum ma.
Ya ama şimdi yani videomuzda küfür kötü olur ya. <laughs> Değil mi yani? Ve son az kaldı. Son bir kat.
Biliyorum.
Bunların hepsi ben olurum ha.
Birazcık aşağı. Bekle. Ya bekle.
Ama bunlar sen olur.
Ya bekle.
Ta bekliyorum lan.
Buradayım, yakındayım zaten. Yumruklardayım.
Bebek keki yapıyorum minnoş.
İşte burada zıplıyorum.
Oy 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 oy. Bak şu sert zıplamayı kullan ha. Ama dikkatli ol. Dikkatli. Hadi be. Pırt oldun. Bak burada kullanma. Oy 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 oy. Oy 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 oy.
Dur dur.
Bak burada.
Dur. Dur.
Oy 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 oy.
Dur.
Oy.
Duydun?
Bak iç kameradan yapma ya.
Tamam. Tamam tamam. Anne benim adım Mahmut. Anne benim adım da Mahmut.
Benim adım Mahmut, benim adım ne Mahmut, benim adım ne polis Mahmut.
Şahmel'den Mahmut.
Şahmalde.
Ya gı düşüyorum gı sürekli.
Gı.
Abi o beyaz duvarları bana geçebilir misin?
Gı.
Ben oraya geçemiyorum. Sallan.
Bana ne, sen geçersin.
Anne ne vereceğim sen bırakacağım oynamayacağım.
Lan la en geridesin. Bak gösteriyorum hemen.
Aşağı düştüm, ne yapayım?
En aşağı.
Aşağıda değilim o kadar da. O kadar da aşağıda değilim yani.
Oo papa değil. Oo. Bak oradan yukarıya zıplardım ben olsaydım. <coughs>
Oha nereye çıktı?
Burada işte kullanma. Burada kötü oluyor.
Cımrık bunlar. El hareketi çekiyorlar burada.
Gel ver bana. Geçerim.
Oha. O nasıl bir ses çıktı?
Sakın.
Bakıyorum.
Arkadaşlar bir dakika bekliyoruz bu bot elan yüzünden. Kolaysa söyle hemen unuturum. Hop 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 hop.
Ya ha be ha be ya ha. Bak ben şuradayım. Defos.
Annem ne şey bu kediler benim.
Hayır, en ilk bitiren tüm kedilerdir. Ben kurdum.
Annem ne şeyler? Bakayım. Çok şirinler.
Geçmeye bile mi kıyamıyor? İlk bitiren bu kedilerin hepsidir. Aa geliyor, ben ilerlemeye başlıyorum.
Arkadaşlar bakın bu çok komik. <laughs>
Tam önündeyim. Ben olacağım hepsi.
Bekle bir.
Hepsi olacağım. Ve geldim. Geldim, hadi gel.
Geldim.
O benim. Ben. Oy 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 oy. Oy oy oy.
Abi şunu al şunu. Bunu alsana. Abi bunu al, bunu şurada. Alsana. Aldın mı? Aldın mı? Aldın mı? Benim aldım.
Alınmıyor.
Bas üstüne.
Oy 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 oy.
Onun üstüne tıkla alınır.
Hayır. Sen beni kandırıyorsun çakal.
Ver ver.
Hayır.
Bak bak.
Hayır, benim cebim dolu diye. Dur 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 dur.
3 tane aldığım için.
Ve göt üstü. Ne diyor? Evet, göt üstü düştü.
Ben gidiyorum.
Bu arada tüm kediler benim.
Ben gidiyorum.
Bu arada bu tüm kediler benim.
Oha ne yapıyorum? Kolaysa söyle ben inanalım. Abi aşağı düştüm.
Hayır Ela. Oy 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 oy.
Nereye düştüm abi bakar mısın? Ama şaka. Ama kolaysa söyle hemen eli. Oha. Nereye? Kolaysa söyle hemen.
Yumruklar gözüküyor bak. Yumruk gözüküyor.
Bakayım.
Lan.
Yumruk değil.
Oy oy oy.
Oha abi oyunun dışına çıktım.
Hayır.
Dur yanına gelin. Dur bekle alırım.
Oy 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 oy.
Dur dur.
Bu arada sensin ilk ben geldim. Gel videoyu bitirek.
Abi. Abi hadi gel. Yukarı çıkayım da ben bir.
Leyla bir yerde
Hani şu var ya köprü. Bu köprüde.
Arkadaşlar zehirler gibi öksürüyorum. Sakın bana bulaşmayın. Gel mi minnoşum?
Tamam.
Ama birazcık iyi geçiyor.
Arkadaşlar bu arada benim ödevim var.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Daha 6 yaşında ana sınıfa gidemiyor. Oy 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 oy.
Gidiyorum gidiyorum. Duy duy abi. Dur bekle.
Oy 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 oy.
Ding ding ding. Ama
Ela bana bir tane ondan daha da getirsene.
getiremem abi. Bir tane daha nasıl veremiyoruz bu oyunda bir şey.
Her neyse videonun sonuna gerek.
Ben burada videonun sonuna geleceğim arkadaşlar.
Hayır hayır yanıma gel.
Baba. Arkadaşlar ilk önce bir
Arkadaşlar arkadaşlar.
abi bak nerede olduğuma.
İnsan bilen işler.
Abi bak ne oy.
Oy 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 oy. Bak bunlar sensin.
Ben de öldüm. Senin için abi ben senin için aşağı düştüm.
Bu çikoşu benim. Gel hadi videoyu bitirek.
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Eğer ki beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bu videoya 200.000 like gelmesini bekliyoruz.
Sen de de.
Görüşürüz.
Bye.
Bye.